Abi bu Ne böyle ya?
Oo, bak bak bak. Mağfir. Allah. Bakar mısın? Bak bak, simsiyah kara delik gibi. Dalgalanıyor, görüyor musun?
Evet abi.
Allahümme salli ala seyyidina. Mağfir. Oo. Çok yaşlı bir ifrit. La ilahe illallah. Allahu Ekber.
Ses abi, ses çıkıyor.
Allahu Ekber. Şunun tipe bak. Gözlere bak. Gözlere bak, gözlere. La ilahe illallah. Kafa çok büyük.
Evet abi.
Ayaklar yok. Allahu Ekber.
Abi.
Allahu Ekber. Bak dalgalanıyor üstü, görüyor musun?
Evet.